Sürdürülebilir Kedi Hikayeleri Part yirmi. Rusya'dan gelip Türkiye'ye yerleşme kararı alan aile evini doğum yapmak üzere olan bir kediye açar. Matilda ve Yavruları adlı serüven de bu şekilde başlar. Neredeyse tüm kedicilerin hayalidir. Bahçeli bir evim olsun, kedilerim istediği gibi girip çıksın. Ama sürekli bir mahalle kavgasına karışma durumu, sonrasındaki ağır yaralanmalar, özellikle mevsim geçişlerindeki enfeksiyonel hastalıklar, bu yüzden sık sık yapılan veteriner ziyaretleri. Her özgürlüğün bir bedeli olduğunu çok güzel anlatıyor. Bu yaramazların özellikle bahçeli bir evde her an başlarına ne geleceğini tahmin bile edilemiyor. Fazlasıyla sakin olan bu ailenin hayatını Matilda ve yavrularının epeyce şenlendirdiğini düşünüyorum. Dört kişi olarak geldikleri ülkede kocaman bir aile oldular kedilerle birlikte. Bir evi de yuva yapan sevgi değil midir neticede? Matilda ve yavruları, iyi ki varlar. Kedyum Kediş, sıcacık sevgi dolu günler diler.